Böyle şey bir eğitim almış, modern bir eğitim almış. Lloyd George'un eğitimi öyle değildir. Lloyd George geleneksel eğitim. Yani şöyle söyleyeyim, bizdeki şeyiyle söyleyeyim.
Daha tutucu.
Yani teşbihte hata olmasın. Ee, onların tarzıyla medrese eğitimi almış.
Hı hı hı.
Anladın mı?
Evet.
Hı hı.
Eski ahit okumuş. Ondan sonra kafa şeyi olarak çalışıyor. Ee, işte Siyonistleri Yahudi yurduna yerleştirmeye kendini görevli olarak addeden böyle bir şey var.
Hı hı. Hı hı.
Kafa arka yapısı var Lloyd George'un.
Hı hı.
Ee, Asquith gibi çalışmıyor. Kafa değişik. Yani bir de Cephane Bakanlığı'ndan geçme.
Yani bu
Değil mi? Tabii bu işte bu burası önemli hocam dediğiniz gibi. Yani bunları tespit edemeseydik e, ki edemediğimiz kimler var? Ancak bulabildiğimiz, e, görebildiğimiz bunlar ama evet e, hepimizin de e, etrafına bakması lazım.
elbette yani
Çünkü pek çok izleyenimiz bahsediyor. Mesela Mustafa Bey'in hemen söyleyeyim diğer e, mesajları da bu minvalde değer. Mustafa Atabay diyor ki yahu geldik elli sekiz yaşına, biz bunları e, niye şimdi duyuyoruz? Hadi bize öğretmediler, benim çocuklarım da duymadı, bari torunlarımız duysun diyor.
İnşallah.
Önemli olan da bu zaten. E, o zaman Ozan Hocama döneyim. E, son dakikalarımız kaldı hocam. E, nasıl bağlamak istersin? Şimdi tek tek isimlere vaktimiz kalmadı ama ha, bir, ha, bir beş altı dakikamız var, evet.
Şimdi bir dertli cenah var, bir dertsiz cenah var. Ha, bir dertli cenah var, bir dertsiz cenah var.
iki dakikayı bence.
Onu zaten söyledik. Ee, bir taraf konuşuyor.
Hı.
Sürekli konuşuyor. <laughs> Mütemadiyen konuşuyor. Bıkmadan konuşuyor, usanmadan konuşuyor. Bir taraf da bedel ödüyor.
Evet.
Hani bunu bir siyasi ayrım olarak söylemiyorum. Bu sakın yanlış anlaşılmasın.
Tabii tabii tabii.
Bedel ödeyenlerle ödemeyenleri söylüyorum.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Hani e, kara yağızlarla beyaz tenlileri söylüyorum. Açık söyleyeyim, hani net söyleyeyim. E, bu şekilde ifade edeyim. Bir taraf konuşuyor. Ondan sonra. Onlar konuşunca benim aklıma Şehzade Mustafa'nın vefatı geliyor. Şehzade Mustafa vefat etmiş. Kanuni Sultan Süleyman ağlamaktan bitmiş. Gözler mosmor olmuş. Artık gözyaşı yerine kan geliyor. Bizim Rüstem hala konuşuyor. Rüstem konuşurken Kanuni Sultan Süleyman Han dönüyor diyor ki konuş Rüstem diyor, konuş.
Evlat senin
Ne evlat senin ne devlet senin diyor.
Evet.
ne devlet.
Yani ne evlat bunların ne devlet bunların. Sürekli konuşup konuşup duruyorlar yani.
Aynen. Mutlu edilemeyen bir kitle var.
Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Ha, mutlu edilemeyen bir kitle var. Onun için e, gardı oraya bakıp almamak lazım.
Kesinlikle.
Planı oraya bakıp yapmamak lazım. Bu memleketin çocuklarına bakmak lazım. Bu memleketin çocuklarının dertlerine dönüp bakmak lazım. Anlatabiliyor muyum? Çünkü e, aradığımız şiar, aradığımız şuur, aradığımız ufuk, aradığımız ülkü, bize lazım olan güç, direnç noktamız, mukavemetimiz, istediğimiz şey burada.
Öbür taraftan sadece laf gelecek.
Bu sosyal dokuda, bu tarihte, bu kültürel kodlarda. Yani hep bahsettiğimiz değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Aslında burası çok önemli ki birinci meclisten bahsettik. Bunu hiçbir zaman e, politik bir ayrım olarak yapmamak lazım. Çok doğru söyledin sen. Bu iş derdi olanlarla sürekli konuşanlar. Çünkü ortada bir bu ülkenin kuruluşuna bin dokuz yüz yirmi ruhu var. bin dokuz yüz yirmideki ilk meclis var. Her türlü politik görüşün vatan mevzu olunca omuz omuza geldi. Siyasi ayrılıklarını bir kenara attı.
Abicim siyasi, siyasi ayrık duruyor memleket ayrımı uyduruyor adam.
Birlikte düşmana karşı mücadele etti. Evet, evet.
Mezhep ayrımı diyor, siyasi ayrım diyor, memleket ayrımı diyor. Yahu Yunan Polat diye gelmiş kırk kilometreden meclisi dövüyor.
Hı hı.
Vekiller gelmiş kendi aralarında diyor ki arkadaş diyor burada diyor sağlıklı bir çalışma ortamı söz konusu değil. Meclisi diyor Kayseri'ye taşıyalım. Meclisi diyor Sivas'a taşıyalım. seksen yaşında vekil çıkmış meclis kürsüsüne. Tunceli mebusu, Diyapa dönmüş vekillere demiş ki arkadaş biz kaçmak için mi buraya geldik ya?
Bir yapar, evet. Tek konuşması değil mi o?
Biz savaşmak için, tek konuşması.
<laughs> Tek konuşması.
Yahu Diyapağa'nın seksen yaşındaki Diyapağa'nın tek konuşması. Biz diyor kaçmak için mi buraya geldik diyor. Biz diyor savaşmak için buraya geldik diyor.
Evet, evet.
Şimdi Diyapağa'nın Diyapağa'nın kültürel kodlarını hepimiz tahmin edebiliyoruz.
Tabii.
Söylediğini kim reddedebilir?
Kesinlikle. İşte o bin dokuz yüz yirmi ruhu dediğimiz bu yani.
Anlatabiliyor muyum demek istediğim? Hani o ruha binaen söylediğin zaman senin söylediğin ben neyi reddedebilirim ya?
Evet, evet, evet. Aynen, aynen.
Hocam Şerife Bacı Kastamonu'dan çıktığında üç yüz kırk dört kilometrelik bir yol var önünde.
Kesinlikle.
Bebesi kucağında ve e, nihayetinde artık donacağını hissettiğinde bebeğini o toplara zarar gelmesin diye topların arasına bir yere sıkıştırıyor. Çalı, çalı, çalı koyuyor oraya ve bir battaniyesi var sadece. Bebeğinin üzerine mörter, topların üzerine örtüyor ve kendisi eller ayakları donmaya başladığında diyor ki hani bari benim cesedim soğuyana kadar toplara zarar gelmesin, belki asker bulur. Ve topların üzerine kalpaklanıyor ve asker bulduğunda şerefli bir bacı bulundu deniyor onun için. Yani düşünebiliyor musunuz? Vatanı için bir elbisesinin rengini dahi feda edemeyen, tırnağı kırıldı diye ağlayan, efendim bugün kravatım düzgün olmadı diye kendisiyle zillet içerisinde düşen insanlar bugün hakikaten dediğiniz gibi konuşuyorlar. Ama bunlar zaten Şerife bacıları anlamazlar ki evlat mı devlet mi? Seçim yapmak zorundaydı. Battaniyeyi bebeğin üzerine örtmedi. Toplarının üzerine örttü. Şimdi bu kadını kim anmasın, kim konuşmasın? Ankara'nın Ulus Meydanı'nda kadın var. Kadın heykeli var. Orada Türk kadının ne olduğunu çok iyi anlatıyor zaten.
En son yerliler kazanır. Biz yerli e, kodlarımıza, değerlerimize bakalım diyorum. E, tekrar teşekkür ediyorum.